Ceylin Ada Arısan henüz 9 yaşında, 4 yaşında piyano çalmaya başladı. Türkiye'yi temsil ettiği uluslararası yarışmalarda da birçok ödül kazandı. Sadece ünlü sanatçıların eserlerini çalmıyor, kendi eserleri üzerinde de çalışıyor. İşte küçük piyanistin başarı dolu hikayesi. Bu yetenekli parmakların sahibi küçük piyanist Ceylin Ada Arısan. Piyano çalmaya 4 yaşında başladı. 6 yaşında Bilkent'ten burs kazandı. Ceylin küçük yaşına rağmen çok çalıştı. Amerika'dan Slovenya'ya uluslararası yarışmalarda derece elde etti. Arısan'ın başarısının sırrı emek ve fedakarlık.
Yarışmalardan önce çoğu zaman sabah kahvaltıdan önce çalışıyorum. Kahvaltıyı yapıyoruz, sonra yeniden çalışmaya geçiyorum. Akşama kadar çalışıyorum. Bu beni hiç sıkmıyor çünkü piyano çalmayı çok seviyorum.
Ceylin'in en büyük destekçileri annesi ve müzik öğretmeni olan babası.
Dünyadaki ülkeler arasından Türkiye'yi temsil ettiği için çok gururlandık öncelikle. Yani bizim için en önemli şey o, ülkemizi temsil etti ve tek Türk ismi Ceylin'e ait.
Ceylin piyanonun tuşlarına ilk dokunduğunda henüz 4 yaşındaydı. Şimdi 9 yaşında sadece başka sanatçıların eserlerini çalmıyor, kendi eserleri üzerinde de çalışıyor.
İleride çok büyük bir piyanist olmak istiyorum ve dünyayı karavanla gezip çeşitli yerlerde konser vermek istiyorum.
Minik piyanist Arısan gelecekte dünyaca ünlü bir sanatçı olmak istiyor.